Başlayalım. Ben değiştirmeye çalıştım. Değiştirme, takım değiştirilmiyor ay. Yani illa o adı neydi? Kötü takım oyuncuyuz ya. Abi takım acaba şöyle mi oynasak da öyle bir şey var mı? Dostluk değil de girelim. İngiliz mi der biz? Ananı sikim, biz neyi seçtik ya? Sikerim, bu kim oğlum? Çık lan. Bu kim oğlum? Oğlum. Ananı sikim, çık ama nasıl çıkıyor ben bilmiyorum ki abi, bana yardım edin ya. Abi bana yardım edin. Oğlum çıkma yeri yok. Eve çık. Anam benim. Dostluk der. Arkadaşlar burada bir işte bastık. Real Madrid mi? Real Madrid nasıl 2,5 puan? Arkadaşlar iki büyük rakibi kapıştırtacağım. Oynayalım. Başla. Ananı sikeyim ya. Of. Oğlum ben şöyle dövüşeyim galiba. Arkadaşlar. Siktir edin. Dinime siktir edin. Değmez. Ya şu Real Madrid oynayak ya. Arda Güler de kodum. Arda Güler nerede benim? Arda Güler'imi koyuyorum. Hız 97. Mbappe seni buraya koyak bari Tarzan gibi koşuyorsun. Bir xeyrin olsun. Orospu çocuğu beğenmiyor. Bu kim? Rodri. Seni orta sahaya alacağım adam ol. Asabımı bozma.
Maç başlamak üzere.
Sen yerinde otur Rodri.
Bugün çetin bir maç yoluyum.
Hadi orta sahasın. Abi şu takıma bak abi. Takımda yenilirsem ne bileyim yani ya.
Maç başlıyor.
O topu niye onlarda? Arda Güler'ime verin topu çabuk.
Çok hoş ara pas.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar valla ben eskiden çok oynardım. Onda başka bir Türk oyuncusu vardı iyi. Adı neydi ya? Abi Özel'dim.
Topu geri aldı.
Soyadı Özel'di de bak hiç unuttuk ya.
Uzun pas.
Kafanı sikim.
Out atışı.
Adı neydi ya? Mert Özel. Kuş oğlum. Uç lan. Uç oğlum uç. Sıçı sıçı. Valla balkona sıçıyoruz çocuklar. Şey kuşlar ha. Neydi ya, kahverengi de. Anladınız ya. Siktir edin başlayalım ya.
Kısa pas.
Çok pis sıçıyor amına. Ben bir tane ördek besliyordum. Ördekten ördek daha iyi amına. Böyle bir şey var mı ya? Hadi Arda Güler, hadi Arda Güler. Amına koydum.
Topu geri aldı.
Hadi oğlum Rodri sen düşman takıma neden atıyorsun? Beyninin damarını siktim ben.
Çok güzel ara pas.
Ya bu takım olmaz ya. Abi Türk satın mı alak? Hani 2-3 tane Türk alak. Araba mı? Araba masa.
Abi dur, abi dur. Ay, ay, ay. Hadi Bellingham adamım ya Bellingham. O mesela orta saha mı almış? Vinicius Junior. Adamın adı böyle garip ya. Ama işte Ballon d'Or'u kazan. Arda ananı kafanı beynini.
Topu kendi aldı.
Hadi Junior, hadi Junior. Arda Güler, Arda Güler, hadi Arda Güler, Arda Güler. Abi şu ortaya bak, şu ortaya, şu ortaya bak abi, şu ortaya bak, ortaya. İt sürüsü gibiler, it sürüsü gibiler ya. Abi gol yiyecek abi. Mbappe'yi ölsem başlamayacağım. Mbappe'yi ölsem başlamayacağım. Sağ kanada alacağım, başlamayacağım. Zor durumda kalırsın ama Mbappe'yi kullanılabilirim arkadaşlar. Başka çare yok. Yani o benim problemim değil. Arda Güler aslan parçam benim. Hızlı hızlı. Bak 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 koltuğa bak. İyi izleyin arkadaşlar bak. Benim sayemde. Ananı sikeyim. O direkte nasıl döndü?
Oldukça iyi.
Arda Güler hakikaten sende kardeş uğursuzluk var. Sana bir nazar var.
Topu kendi aldı.
Dinime yani. O şut ben gibi profesyonel biriyle birleştikten sonra onun golü olmamasının imkanı yoktu.
Topu kendi aldı.
Sende büyük bir nazar var. O nazar öyle bir nazar ki Arda Güler oyunda bile o nazar var.
Oldukça iyi.
Oyunda bile.
Bu oldukça iyi.
Yani oyunda bile gerisini sen düşün. Ya şu haberim abi ya. Şş. Nazar edenin gözü çıksın Arda Güler'im. Arda abi. Arda abi, Arda abi. Oğlum Bellingham sen kimsin? Ben Bellingham ölsem ve şut attırmam. Arda Mbappe, Mbappe.
Topu kendi aldı.
Sen çok oynuyorsun ha. Öne geçmiş. Oğlum Arda Güler kaptan değil mi? Dur hele. Ayarlarımız nerede bizim? Ay ananı sikim Arda Güler, Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler şey diyeyim ha, tövbe yani öyle de Arda Güler. Hani takım değişmiş. Takım kendi kendine değişmiş. Yani arkadaşlar ona söyleyeyim. Yanlış anlamasın. Şimdi burada büyük linç yiyebilirim.
Bu oldukça iyi.
Yani silebilirler. Benim başıma şey çıkamayın.
Ara pas.
Ben keserim abi. Ben burayı keserim arkadaşlar yoksa.
İlk yarı bitti. İkinci yarıdaki performansı sabırsızlıkla bekleyelim.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Dur dur.
İkinci yarı başlıyor.
Arda Güler. Şimdi ne yapsak? Şuraya küçük bir ara pas verelim.
Topu kendi aldı.
Ara pas dedim de ama Mbappe'ye verdik ama. Mbappe, Mbappe. Mbappe'ye ne oldu Mbappe? Abi penaltı. Penaltı hocam. Hocam penaltı hocam. Penaltı. Tamam penaltı. Hocam Mbappe orospu çocuğu niye atıyor?
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Abi ayıp oluyor.
Harika bir şut.
Mbappe kafanı beynini sikeyim senin Mbappe.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi Cenk Tosun Cenk.
İyi bir defans.
Vinicius Junior. Senin şu top tutma kabiliyetini geliştirmen lazım aslan parçası ya.
Serbest vuruş.
Mendy. Bu Mendy iyi oynuyor arkadaşlar. Adamı seviyorum ya Suriyeli.
Bu oldukça iyi.
Arda Güler'im geldi. Hepinizi götten sikeceğim şimdi. Bekleyin siz. Bak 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 bak. Adam orada böyle sokarım abi. Real Madrid'in bak başına soktuk. Real Madrid uçuruyor. Bunu şey görsün. Real Madrid başkanı kimdi ya? O görsün ya.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Bak adam normal performans ya.
Tekrar.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Üf, yazık adam çocuğun çok hakkını iyiler yani. Ayıp ya.
Oldukça iyi.
Al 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 al.
Topu kendi aldı.
Hadi Bellingham, hadi aslan parçam benim. Bak Bellingham bu Mervan de. Mervan de senin bilmem.
İyi bir defans.
Hadi orası yeter oğlum, yeter, siz it misiniz? Siz full saldırıya mı oynuyorsunuz? İt sürüsü müsünüz? Abi saldırmayın ya.
Serbest vuruş.
Hakkımı yiyorsunuz. Arda Güler'im benim. Götten vereceğim şimdi hepinize. İyi izleyin, götten vereceğim.
Kısa pas.
Abi hakkımızı yiyorlar.
Bu bir faul.
Şey var, adı neydi? Götten değil de adı neydi ya? Çok birikti oraya. Çok oyuncu birikti. İki oyuncu birikti oraya. Şu an şut atabilir miyim?
Ne kadar harika bir fırsat.
Oğlum, az tutuyor teröristler, az tutuyor.
İyi kurtarış.
Bu kaleci kim lan? Bunların kalecisi kim? Terörist gibi tutuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buscan. Buscan sen nasıl tutuyorsun? Buscan Ankara'da sen nasıl top? O enerji ne ya? Arkadaşlar durun ya, bizim kaleye bir şut atsınlar. Bizim kaleci nasıl? Alın. Oh my god. Oh my god. Bu ne lan? Volleyson. Al topu, al artık, al.
Top